Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere muhabbet büyüsünü anlatacağım. Muhabbet büyüsü nedir? Sevdiğiniz kişiyle muhabbetinizin açılması için yapılan büyüdür. Büyü demeyelim, işlemdir. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Biz genelde büyü bozarız, büyü yapmayız. Bu işlem aranızdaki muhabbeti, her şeyi düzeltir. Çizgi koyduğum yerlere adınız, doğum tarihiniz, anne isminiz, karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp evinizin etrafında bilgisayardan çıktısını alıp bir yere gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde bütün sorun problem ortadan kalkar ve aranızdaki muhabbet tamamıyla açılır. Arkadaşlar aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı da yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Eşinizle aranızda sıkıntı, problem varsa bu hazırladığımız vefki uygulayın. Ev içinde sıkıntı, problemin kalktığını göreceksiniz arkadaşlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, buraya eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin güzel olduğunu fark edeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Orada beni takip eden tüm kardeşlerime ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Sizler de baktırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kan büyüsünü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle üzerine adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin tamamen düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı, bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşan tüm kardeşlerimin ücretsiz yıldızname bakımlarını sağlıyorum arkadaşlar. Siz de bu bakımı yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz.